Sınıfı patlatacağız. O dur lan dur. Hazır değil. Robot Ahmet'sinin kafası. Ulan siz bu sınıfı ne hale getirdiniz Oruç bu çocukları. Evi evi e Hocam bence bugün ders yapmayız. Zaten okullar ara tatile girdi. Bir dahaki bölümde bence Azekistan'ın evinde ders yapacağız. Tam Azekistan da bir boka benzemiyor ama. sadi? Ulan bu öğretmen bana bok dedi. Ulan o bok sensin lan. He? Bana ha? Yok hocam ebenize söyledim. Bak öyle bak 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 bak. Dümbüye bak. Üf neyse hadi biz de gidelim artık. Karabistan. Ya vallahi bunlar ağacı ızgaraya çevirdi. Tamam da kötü davranarak Jüpiter'i rahatsız ediyorsun. <laughs> Ulan Azekistan Vallahi Robot Ahmet'in yanına bir gitsene tamam. be. Tamam ama hava buz gibi. Neyse. Robot Ahmet'in yanına gelirim. Hayır, Azekistan paramı vermiyor. Al bak burada ne var. Tamam kardeşim hemen yaparım. <laughs> lan, sahte bura bu. Azakistan. Neyse, lan lan buru lan burası Beykurumsa benziyor lan. Lan bir de sis var. Kaç, kaç. Ana yatak. O ne lan? O neydi kız? <laughs> oh kaçtım. Lan sen nereden çıktın? Senin çıktığın yerden rahat. <laughs> Eğer kanala abone olmazsan sana hediye olarak bok veririm.